Merhabalar efendim. Sevgili Peygamberimize aleyhissalatü vesselam suikast. Afganistan evliyalarından Seyfettin Halveti Hazretleri bir gün Efendimiz'den bahsediyor ve şunu anlatıyor sevdiklerine. Fudale bin Amr adında biri var. Fena halde kin besliyor Efendimiz'e. Tek gayesi onu öldürmek. Kılıcını eteğinin altına gizleyip dolaşıyordu peşinde. Tenha yerleri kolluyordu hep. Bir gün erken saatte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tavaf yapıyor. Fudale de gördü onu. Tam fırsat dedi kendi kendine. Zira yalnızdı Efendimiz, arkasından sessizce yaklaştı. Birkaç adım kalmıştı ki Efendimiz birden geri döndü. Sen Fudale misin? Buyurdu. Cevap evet dedi. Doğru söyle, ne yapmak istiyordun şimdi? Fudale ne diyeceğini şaşırdı. Umursamaz bir tavırla hiç dedi. Güya gizliyordu niyetini. Ama alemlerin efendisi onun kalbini görüyor, niyetini biliyor. Onun tatlı gülümsemesini görünce vazgeç bu işten dedi. Muvaffak olamazsın. Sonra da dua etti hidayete gelmesi için. O anda Fudale'nin kalbi değişti ve kelime-i şehadet getirip imanla şereflendi efendim. Hazreti Fudale radıyallahu teala anh oldu. Sonra da şunu anlattı. Peygamberliğin ilk yılları Fahri Kainat Efendimiz bir gün üç beş eshabıyla oturuyor. Bir köylü çıka geldi yanlarına, elindeki kertenkeleyi Resulullah Efendimiz'e gösterdi. Şu hayvan seni tasdik ederse ben de seni tasdik ederim dedi. Efendimiz sordular o hayvancağıza. Senin Rabbin kim? Kime kulluk edersin? Fasih ve açık bir lisanla cevap verildi. Rabbim Allah'tır. Ancak ona kulluk ederim. Peki ben kimim buyurdu. Sen Allah'ın kulu ve Resulüsün. Peygamberisin. Mahluklar içinde senden şereflisi üstünü yoktur. Köylü şaşkınlık içindeydi. Gayri ihtiyari diz çöktü ve haykırdı şehadeti. İman edenlerden bir daha, bir kişi daha fazlalaştı efendim böylece. Fi emanillah.